Arkadaşlar hepinize merhaba. Adana yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Evet, güzel bir program var Adana'da. Yarın da büyük ihtimalle yağışlı görünüyor. Pistler sulu olabilir, ıslak olabilir. Çalışmalarımızı ona göre yaptık. Günün ilk ayağı ikinci koşudan başlıyor. Baktığımızda atlar birbirine denk görünüyor ama 4 atla geçmeye karar verdim. 7 numara Mezit Haber son yarışı fena değil bence. Vedat Ergiç de iyi bir yarış yapabilir. 11 numaralı Uçan SS son yarışta biraz erken yürüdü sanki. Bugün 50 kilo bomboş kilosu, bir de ıslak sahayı sever bu at. İyi bir yarış bekliyorum. 8 numara Baba Mercan da son yarışını kazanacak gibi geldi ama kazanamadı. Sert jokey var, Hışman Çizik etkili olabilir. Bir de bu 4 numaralı Efkarlı Efe sanki önde yalnız kalacak. Sabır Bey artık eskisi kadar ısrar etmiyor. 2 gidiyor genelde. Efkarlı Efe de çıktığı gibi bu yarışı bitirebilir. İnatçı bir at. Özcan da binmiş. Tehlikeli olduğunu düşünüyorum. 7, 11, 8, 4 sırasını sizlere tavsiye ediyorum. Günün ikinci ayağı satış bir yarışı. Zor bir yarış. Kesinlikle. 5 numaralı Brandon Conrad'ın son yarışı fena değil. İdman'da da beğendim bu atı. İyi bir yarış gelecektir. 8 numara Aslan Adam, yani eski gücünde olsa bunları çok rahat parçalar yani ama yine de Ercan Çankaya binmiş. İyi bir yarış bekliyorum. 9 numaralı Kibar Çocuk eli kulağında bu atında, her an için bir ters bir yarış yapabilir. 1 numara Pastör iyi koştu. Son yarış çok iyi. 7 numara Mr. Wayne yine o da eli kulağında bir at. Her an gelebilir ve önde sert mücadele olursa sonlarda 2 numara A-Chance'den de iyi bir yarış gelebilir. Dikkat, sonlarda çok sıkı gelebilir. Her ne kadar uzunca bir at gibi son yarışlarda yani uzun koşmuş olsa da sonlarda sıkı gelebilir bu atta. 5, 8, 9, 1, 7 ve 2. Günün 3. ayağı ise mesafenin 1900'e çıkmasından dolayı çok zor bir yarış bence. Yarışta bir tempoda olmama ihtimali de yüksek. Sadece Kerrigan kaçıyor gibi görünüyor. Zor bir yarış bence. Yani pistin de nemli olması. Ben 1-2 yarıştır bu 4 numara Çolpan Hatun oynuyorum. Beklediğim yarışı yapamıyor ama pisti ıslak bulduğunda Gleamy ile kafa burun girdiği bir yarış var, ikinci olduğu. Bu kez mesafeyi de tutacağını düşünüyorum. Anne tarafından Ultramar yavrusu Little Eagle. Hakimden de gider diye tahmin ediyorum. Ben bu Çolpan Hatun'a yani bir şans daha vermek istiyorum. Bugün mutlaka iyi koşacaktır diye tahmin ediyorum. Ama yarışın da çok zor olduğunu düşünüyorum. Eğer kısa geçmek isteyen arkadaşlar olursa 4, 3, 2 yani Çolpan Hatun, Kergman, 2 numara Gleamy ve daha sonra 5 numara Fearless Rival, Demekle beraber bu mesela 7 numara Püsen Püsen de Hamit'in kızı. Islak sahada bu da iyi koşabilir. Yine 6 numara Prenses Küve'de Ahmet Çelik binmiş, hiç belli olmaz. Geriye bir tek Aydem Sultan kalıyor. Dolayısıyla bir atı da dışarıda bırakmak istemiyorum. 4'e Çolpan Hatun'a dikkat edin ama burayı hepsi yazarak geçelim arkadaşlar. Günün 5. koşusu yine az atlı ama denk atların bir arada olduğu bir yarış. Kesinlikle bu yarış da çok zor gibi görünüyor. 1 numara Bildenan'ın gidişat avantajı var. Kalitesi malum. Islak sahayı da sever. Çıktığı gibi bitirme şansını yüksek görüyorum aslında. 101 gün arası olsa da bence çok şanslı Bildenan. Ama olur da Bildenan kötü koşarsa bu Halef katıyla çok iyi koşan 5 numara Ova Kartalı. Yine grup yarışta koşup fazla sıkıştırılmayan 4 numara Mahsun Kral Gökhan Kocakaya bilmiş. 3 numara Güvendik ve 6 numara Tumbo Çiçeği'ni de çok tutmasam da onu da favori çıkan muhtemelen yarın onu da yazalım. 1, 5, 4, 3 ve 6 arkadaşlar. Günün 6. koşusu 6'nın 5. ayağına geldiğimizde ise yani Atiba için her şey uygun. Artık bu yarışı kazanması lazım. Nemli sahayı da sever. Kilosu, jockey her şey uygun. Muhtemelen 2-3 gidip düzlükte hamlesini yapacaktır. King Falcon ve Bedestan yarışı süratlendireceklerdir. Atiba da bunların arkasında 3 yatıp düzlüğe doğru hamlesini yapacaktır. Geriden de gelebiliyor bu at. Bu sahaları sever. Benim bankomdur. 4 numaralı Atiba. Günün son ayağına geldiğimizde ise 3 numaralı Köstenceli çok çok iyi bir yarış bekliyorum. Boş bir at olmadığına inanıyorum. Çok iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. Küçük oynayanlar banko bunu da yazabilirler. Hatta Atiba Köstenceli çifti de deneyebilirler. Ama burada bir tane sıkı rakibi var. O da 6 numara Sinermen. Bu at da bu sahayı iyi yapabilir. Anne tarafından Kakkoş'tan dolayı. Köstenceli'nin eksik koşması halinde 6 numara Sinermen de devreye girebilir diye düşünüyorum. 3 ve 6. Küçük oynayanlar 3 Köstenceli banko ama geniş oynayanlar 3 ve 6 şeklinde yazmalarını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hepinize Adana yarışlarında bol şanslar diliyorum. Dediğim gibi saha ıslak olabilir, yağışlı olabilir. Bu da bazı sürpriz sonuçları getirebilir. Umarım verdiğimiz kurgu başarılı olur. YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. Mesaj ve yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız 0545 625 50 93 0545 625 50 93. Sevgiler, saygılar, hayırlı geceler, hoşça kalın.